Belçika başkent Brüksel'deki terör alarmını en yüksek seviye olan dörde çıkardı. Belçika hükümetinden yapılan açıklamada terör saldırısı riskinin ciddi olduğuna değinildi. Belçika Başbakanı Charles Michel de Brüksel'de metroların güvenlik nedeniyle yarın öğleden sonraya kadar kapalı kalacağını duyurdu.
La population à ne pas glisser vers la, la panique. La région bruxelloise
Brüksel bölgesindeki terör alarmı seviyesi dörde yükseltildi.
recommandation
Metroların yarın öğleden sonraya kadar kapatılması kararlaştırıldı.
de le métro demain
Operasyonlar ve soruşturmayla ilgili bariz nedenlerden dolayı herhangi bir açıklama yapamam.
moins de commentaires sur les opérations et sur les enquêtes, pour des raisons évidentes.
Ülkenin geri kalanı için alarm seviyesi üç olarak kalmaya devam edecek. Paris'te yaşanan terör saldırısından sonra başlayan operasyonlar Belçika'ya uzanmıştı. Paris'teki eş zamanlı saldırılarla bağlantılı olduğundan şüphelenilen üç kişi Belçika'da gözaltına alınmıştı.